Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yaptığım kurabiyeye benzer kekleri böyle göstereceğim arkadaşlar. Eğer bu videoma 5 like gelirse bunun nasıl yapıldığını anlatacağım arkadaşlar. Şöyle hemen yarayım. Şöyle içi arkadaşlar, ortası yumuşak. Yani büyük yaparsanız ortası yumuşak. Şöyle küçük bulayım bir. Küçük şu var arkadaşlar. Bunlarınki sert. Küçük yaparsanız sert oluyor ama büyüklerinki şöyle arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra şöyle arkadaşlar, çok güzel tadı. Yani bunlar arkadaşlar çikolatalı. Bir de bunların sadesi var. Eğer bunun tarifini çektikten sonra bir ona 5 like daha gelirse o tarif videosuna bunun sadesini yapacağım arkadaşlar. Şöyle çok güzel arkadaşlar. Aşırı güzel. 5 like bekliyorum. Hadi arkadaşlar.